Selamlar arkadaşlar, Apophis Sevgili botta Vayne oynayacağım abi. Vayne'i seviyorsunuz dese bir Vayne çekeyim dedim. Bol bol kayıt atacağım. Vayne ürünleri gösterim, ürünler bu şekilde olacak. Bildiğimiz bu Vayne'e yani Kraken alacağız mecbur. Şu eşyayı alabiliriz Vayne'e isterseniz ama Kraken daha iyi gidiyor. Çünkü saldırı hızı çok fazla kasıyoruz Vayne'e. Yani böyle hani Kate'de trap'e oturup kesiyorduk ya, o muhabbet yok. Bayağı bunda saldırı hızı çok kastığımız için düz vuruş odaklı olduğu için daha fazla Vayne. Yani çok böyle yüksek damage değil de düz vuruş odaklı olduğu için Kraken KT gidiyoruz kesinlikle. Haberiniz olsun. Dile getireyim bunu. O dash eşyasını almıyoruz. Ama isterseniz de alınabilir. Yok değil yani bu anlamı bunu alıp hani hayat dansçı alabilirsiniz ya da bombardıman alıp eve de gidebilirsiniz. Ama ben bunu alıp hayat dansçı alacağım. Ondan sonra Guinsoo çıkabilirim ama bence Guinsoo'ya gerek yok ya. Crit atsın ya açar. Hayat dansçı çünkü çok fazla saldırı hızı veriyor. Gerek yok bence Guinsoo'ya diye düşünüyorum. Düşüncem bu yönde yani. Bu yeni sezon biraz farklı oldu. Yani Vayne'e bence saldırı hızı yetiyor. Buradan başladım. Ne geziyor orada ya? Nereden başladın yavrum? Arkadaşlar sizden ricam şu videolara beğeni atın ya. Vallahi zor değil. Hani hiçbir şey kaybetmezsiniz en azından. Çok tatlı olur beğeni atsanız ya. Vallahi. Çok fark ediyor cidden. Algoritma olarak yukarı çıkıyoruz. Bayağı iyi oluyor. Şu anda direkt öldü. Neydi şimdi? Kanka bismillah bir saniye falan hayatta kalsaydın. Neyse flash yok bilsin.
Hepsinin kökünü kazı.
Ya iki olmak istiyorlar. Çıkalım. İki hop kesmek isteyecekler beni.
Hepsini arındıracağım.
Bu agresif oynuyor ya Blitz. Kankam bence dikkat et. Evet bizim main'imiz biraz ünlüdür. Güzel. Evet agresif oynama. Can'ın da şurada oynaması lazım. Minyonun arkasında oynaması lazım. Minyonun yanında oynayınca çekiyor Blitz. Bir de levelde üstünler şu anda ölür.
Ve acısız gibi.
Güzel, bir tane de vuramayacağım. Çünkü büyük minyon vuruyor. Büyük minyon vurunca Allah kaçtı. Çok fazla vuruyor. Büyük minyon kırttığımıza göre şunu. Tamam geri çıktım son anda. Şuradan ince dener mi? Denemedi. Şuradan belki çekebilirdi. Bir de çok baskıcı oynayabiliyor bot lane'de.
Kanı
Geri çıkmamız lazım burada. Canan'ın flash olmadığı için sürekli ping atıyorum abi. Ölmesin diye. Üçüncü vuruş yaparken çekebilir. Çekmedi. Güzel. Güzel. Şu an kesebiliriz gibi ya. Ko abi.
Dikkatli ol.
Şu an deneyebiliriz ama o şu an orada ward var mı denedi galiba. Aynen. Evet. Duvara vuramadım. Adam anladı duvara vuracağımı. Açıldı. Kötü oldu bu. Duvara vurun dedim ama Cinali işini biliyor, az uzak durdu.
Hayır. Ölmem ki, ölmem ki, ölmem ki. Ölmem, ölmem. Hadi görüşürüz kanka, kendine iyi bak hop. Tamam. Uf, şuna bak, şunu almamız lazım. Bunu kesebilecek kimse yok mu?
Gecenin kanı
Yok ya. Bunun manası yok. Hadi şuna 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 oyna oyna canla hadi. Abi canla be. Adam üstüne koşsana be kankam. Baksana bak, kanser gibi farm yapıyorum canla.
uyguluyorum.
Çok tilt oldu birisi. Manası yetiyor ki yapmaya. Hii, Allah karasa çek çocuk. Bir anda aldım var ya. Candan E vereceğini zannettim. Daldım bir anda. Şunu oynasana Canla. Oyna şunlara Canla. Hadi go oğlum oyna. Ignite'in yok mu ya? Can'ın Ignite var, oynamıyor. Rahatlar ya. Hadi. Bunun flash'ı yok. Ah bir zıplasa keseriz çocuğu. Hadi Canla at şu Ignite'ı. At şu Ignite'ı. Ignite at. Ignite at. Abi koş Ignite at, ağlayacağım ya burada. Hadi ama. E ver bana. Abi hiçbir şey yapmıyor Canla. Allah'ım süs biberi. Kanka az işe yara. Az işe yara, gözünü seveyim ya. Kanka Ignite'ım var, Ignite'ım var, Ignite'ım var. Koş Ignite at. Biri sattı. Ölmem. Ölmedim tamam. Q'ya öldü. Bir saattir Ignite spamliyorum. Bir saattir atmıyor Ignite koşup. Of, elim terledi. Bir şey değil mi? Mouse vıcık vıcık oldu şu anda. Mouse'u terlettim arkadaşlar.
Karanlık.
Abi hiçbir işe yaramaz mı ya bir support? Keseriz Evelynn ya. Minyon itmem lazım. Vursana kanka, düz vuruş at ya. Sanki Demir 4'te oynuyormuşum gibi oynar.
Hepsini arındırıyorum.
Bu kötü oldu ya. İttirmeme rağmen. Öleceğim ama ölmesi lazım. Tamam güzel word. Wave kötü kaldı ama word. Word tamam. Uf. Bu Ezreal Karasat farmladı biraz. Ben tırsmaya başladım ha. Fena vuruyor.
Kara büyü.
Sıkıntı çıkartabilir belki ama alt levelde hallederiz ya. Evelynn beni kesecekti belliydi arkadaşlar. Yani Eskinat'tan sonra charm yemesem keserdim ama charm yedik ya. Nasıl oldu anlamadım. Janna güçlü. Janna'nın birisi dürtmesi lazım benimle beraber. Birisi şey dürtmesi lazım. Ama çekilmeden. Çok zor o yüzden moddayım şu anda birisi olduğu için. Ama büyük milyon kaçmasın da. Güzel. Birisi kesebiliriz ama flash'ı gelmiştir ya. Evet gelmiş. Janna atlar için flash'ı gelmiş.
Onları acılarından kurtarıyorum.
Güzel. Oha. Oha. Tek attım. Nasıl oldu bilmiyorum ama tek attım. Güzel. Janna kedi olanı fareyi tuttu arkadaşlar. Şunu oyna oyna.
Dikkatli ol.
Tamam çık canla. Tamam be, budur ya dostum. You can do it ya. Come on ya. Put your hands up ya. Bu ne yapıyor lan burada?
İşte böyle tatlım. Direnmene gerek yok.
Ha öldü bu. Gel buraya. Ay çalma kili. Güzel. Şunu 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 şunu. Yes. Güzel güzel güzel. Vayne'in canlı yerim. Tamam hadi görüşürüz. İtem bitti mi? 2100 gold. O item biter burada. Aha. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun lan? Deliye bak, gaza geldi kendi kendine canım az diye. Oğlum Vayne Ezreal'i counterlıyor. Yapma öyle şeyler. Janna bir anda araba atı gibi açılmadı mı chat? Bir anda böyle Vayne'di sanki. Kanka ignite at. Kanka tuşlara bas. Of elim teri geçti. Vallahi elim bıçık bıçık oldu ya. Galiba bu arada koronayı atlattım ama kaç gün oldu hesap edin arkadaşlar. Hala tad alamıyorum ve hala nefes alırken darlanıyorum yani. O da şeyden, ciğerlerinde sıkıntı yok. Burun yolumda sanki kapalıymış gibi. Kaç gün oldu geçmedi. Ama bacaklarım geçti. Bacaklarım tutuyor. Normalde yürürken çok zorluk yaşıyorum. Tuvalete giderken bile bayağı zorluk yaşıyordum ama şu anda kalkıp yürüyebiliyorum rahat rahat. Gidebiliyorum yani, güzel bir şey. Ben vurayım da şöyle kendine gel. Ben canına E ver lan. Ha tamam. Milyonlar fokus alınca çok fazla vuruyor. Abi canlarımız açıldı arkadaşlar. Bir anda böyle araba misali. Ben maç kitelerim abi rakip takımı. Bizim takım durumu iyiymiş zaten ya. Bir midimiz sıkıntı yaşıyor. Vlad, oh Vlad Evelynn benim var ya. Dümdüz eder, dümdüz eder. Tamam son anda vardı aldım. Süresi bitecek diye aldım. Normalde canlıya salacaktım onu. Zaten Fed'in bir canında kasılması iyi olabilir benim için diye. Gelin bakalım buraya. Hop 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 hop. O ne ya? Oha. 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 Oy o neymiş? Hasarı gördünüz mü? Harbi oha. Çüş. Güzel çar. Ya Vayne'e bu yüzden gerçek hasar arkadaşlar. Üçüncü vuruşla beraber patlayınca tek atıyor ve W max diyorum. Fark ediyorsunuz W max diyorum. Q max demiyorum. W max diyorum. Böylece daha fazla vuruyor çar. Tabii manamı harcamayıp ama neyse harcadı ya, sıkıntı yok. Farm da alacağım. Çok fena fed oldum. Canlıya tek attı ara varda. Bundan bahsediyorum. Bir çekti mi canlı ölüyor. Ama Ezreal'e ben tek atıyorum. Ya Vayne Ezreal ağır counterlıyor. Hani iyi oynayan bir Vayne Ezreal oynatmaz oyun. Açık açık söyleyeyim onu. Kesebilir mi lan Umut? Umut kesebileceğim 23 Umut. Kesti. Oo çok kötü W Özcan kaç. Çok kötü W.
Yes. I knew it. Biliyordum öleceğini. Geleceği gördüm. Çok fazla oynayınca oyunu tecrübe ediniyorsunuz. Çoğu şeyi öngörebiliyorsunuz. Mesela oradaki takası W attığı için kaybetti Fiora. W'sunu saklayıp Gnar'a değdirse kazanırdı. Bütün at artık. Oy. Ay. Oy. Görmedi kimse. Görmedi kimse. Ben görmedim. Kimse görmedi.
Kulağımda.
Yone açık, Yone alayım. Ya su açık ya su alayım. <laughs> Warwick gelmese kesemiyordu da. <laughs> Aptal yine. <laughs> Aptal yöne yazdı ya.
Hüküm
Yasuo Yone açık, Zed açık alayım. Kata açık alayım. Oynayabiliyor muyum? Hayır ama <laughs> alayım. Eğlenceli şampiyon. Bot kule alacağım ya. Dakika 12 almak istiyorum. Şu an inanılmaz fedim yani. Rakip takımın hiçbir şansı yok abi. Yani tutamazlar beni şu anda. Yani bir Evelynn bir de Vlad tutabilir. Hayır tutamaz beni. Evelynn Vlad beni çok rahat tekler ama Warwick'imiz canavar gibi oynuyor baksanıza. Yapış ona bebeğim. Evet yönemiz kötü. Dedim ya bak belli yani. Taba bastım mı kimin kötü oynadığı belli oluyor. Çünkü Yone Vlad matchup'ında Yone Vlad'ı çizer atar. Yani çizer atar ama yok. Bizimki dayak yemiş. Demek ki kötü oyuncu. Golem varsa çalayım. Adam ormanla dönmüş ya. Lan redin medin yok mu lan? Aha varmış, güzel.
karanlıkta.
Evet. Ben bu red'i almadan hiçbir yere girmem arkadaşlar.
Ok yaydan çıktı.
O ne vurdun lan öyle çocuk?
Karanlıkta her şey olduğu gibi görünür.
Ne anneciğim, anneciğim yılan yılan yap. Apop, apop yılan yap. Apop yılan yap. Apop yılan yap. Yılan ol, bir anda doştu her şeyi. Hop hadi görüşürüz. Hop hadi bay bay. Burada wardları varmış. Hadi görüşürüz. İt farmı keselim bunu. İt farmı. İt farmı lütfen it farmı gezelim. Hadi. <laughs> Güzel. Canlıya çektiği olmuş ama PlayStation'ı biliyor Cinali. Güzel kule alalım abi hızlıca. Maç bitti galiba ya. Dakika 13'te maç bitti gibi. Ya bitirdik maçı. Bu kadar hızlı bitmemesi lazım ama bayağı hızlı yok ettik rakip takımı ya. Ya Vayne çok güçlü arkadaşlar. Bu sezon Vayne'i çok fazla oynayacaksınız. Net diyorum size. Taşıyor. Taşıyor abi yani. Böyle takım kötüyse alıyorsunuz abi. Yanınıza bir tane böyle canlamanla Nami denk getiriyorsunuz. Bitti abi bu kadar. Bu kadar ya. Taşıyor abi. Bak ebedi alacağım direkt. Ya da Kanosamış alırsınız ama ebedi daha iyi oluyor. Ebedi çünkü bufflandı. Bilmeyenler varsa %60 kritte çalışıyor. Yani kritin %60 ise %35 fazladan hasar veriyor. Aslında ebedi şu an daha iyi. Guinsoo çünkü bilmiyorum yani o kadar iyi değil. Zaten Guinsoo Yone ve şeyde çalışmıyor artık Yasuo'da. Guinsoo'yu bitirdiler. O yüzden bence kesinlikle kesinlikle Vayne'e 3. item ebedi. Sonra Kanosamış alabilirsiniz. Saldırı şu anda zaten fark ettiyseniz 2.0. Şaka gibi değil mi? Eskiden 2 tane saldırı eşyası almamız lazımdı Vayne'e. Şimdi bir tane. Bitti. Bir tane alıyorsun ve bitiyor.
Gel buraya Vladimir. Yazık lan çocuğa. Hiç şans yok. Yani anladınız mı? Hiç şans yok ama vuruyor. Yani kötü oynarsak bir yerde kesebilir. Ultisinin patladı hasarı gördünüz. Evelynn aynı anda vursalar ölüyorum. Ama yakalaman lazım önce ben işte. Hiç mi yani?
Gecenin kanatlarını.
Tırsıyorlar ya, şu an yaklaşmıyorlar. Ne yapayım kanka, gözünü seveyim. Hayvan gibi fedim.
Kan gözü tutmak var.
Tamam, birisi ittirdim bir anda. Yani Evelynn tehlikeli madde, kesmek lazım arkadaşlar. Onu da kestim.
Kurtarıyorum.
Güzel. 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 Her şey tek atıyorum. Bitti maç. Şu anda Faker Playmaker moddayım.
Feryadı kulağımda.
Destan yazdı. Destan yazdı denemiz Legendary. Ölmem. Yandan şeysi güzel. Tamam. Güzel ama Evelynn doğdu. Evelynn doğdu. Öleceğiz. Çık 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 çık. Vision Ward var mı? Vision Ward var mı? Yok. Kaç. Kaç. Evelynn flash atarsa ölürüz. Ve hayvan gibi de gold veririz. Şuraya doğru kaçıyoruz, kule altına doğru. Böyle durumlarda arkadaşlar o 1000 gold'u vermeyin. Rakip takımda böyle assassinler varken, tek atanlar varken kaçın. Evelynn büyük ihtimalle buraya koşuyor. Arkamızdan da koşuyor. Neyse canım da zaten kaçıyorum ben. Hadi görüşürüz. Buraya Vision Ward attı birisi. Evet bitti. Gelen var mı? Yok. Tamam. Büyü direnci alacağım ben ya. Vladimir Evelynn bayağı büyük sıkıntı. Büyü direnci biliyorsunuz bu sezon oyunun en bozuk eşyası arkadaşlar. Ama param yetmiyor. Niye derseniz Malmortius. Yani bunu almayacağım ya. Ama bunu da alabilirim aslında. Yani Civayatan da güçlü. Çünkü crit veriyor. Artık bütün ADC eşyaları crit veriyor. Yani bu sezon ADC'ler efsane gelecek. 10 numara gelecek. Ama biraz oynaması zor işte. Kayıt atmanız lazım. Pozisyon almanız lazım. İşte laningleri bilmeniz lazım. Zor ama iyi oynarsanız taşıyor. Bakın Vayne'le mesela şu an bu takımı taşırım ben. Takımda sadece yani bakarsanız eşit rakip takım aslında ama ben şu an çok ağır fed olduğum için çocuklar tokatlıyorum. Evet, tek öldü çocuk mesela. Tek attım. Adamlar bildiğin farmlıyorum. Bot keser gibi kesiyorum adamları. Gold adamları bildiğiniz böyle demir keser gibi kesiyorum. Demir adamlar keser gibi kesiyorum. Niye? Çünkü adam yapabilecek hiçbir şans yok yani. Bak direkt charm attı bana. Charm yeseydim keseceklerdi ama yemedim. Direkt 2 attım çocuğa.
Hepsini bulamıyorum.
Kuleler çok vuruyor. Kuleler çok vuruyor. İstediğimi yapamadım. Canlar çok az ya. Çok vuruyor.
Bundan bahsediyorum. Çocuk bizi çizer. Ha, ölme ölme ölme. Ölme. Güzel. Mis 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 mis. Ölmedi tamam. Hadi görüşürüz kankacığım. Hadi Allah'a emanet. İşte bundan bahsediyorum. Yani Vladimir bana tek atabilir ama Janna bana E bastı ölmeden önce. Allah razı olsun Janna'dan. Oraya sıkıntı, oraya alamayız. Ultim yok. Red'i alacağım. Base atacağım. Burada base atmayacağım armut gibi. Böyle Ejder'ini şuraya atlayalım. Burada base atacağım. <laughs> Ejder 10 level olmuş. Eşyası yok Ejder'in. Birisi nar botta. Ay dur şu bottaki adamlara bir 50 veren. Ejderha çıkıyor. Dur ya bunlara kesin. Sel kanka.
Onların feryadı kulağa. Ok yaydım.
Bu arada flash atıp kaçamaz çünkü 495 koşuyorum. 495 koşarsanız kimse kaçamaz sizden. Bizim takım kavga ediyor. Ben de bizim takım taşıyorum.
Karanlık dönüşle temizlenir.
Çıkalım buradan ya. Tamam güzel. Hadi görüşürüz. Pentamız var ya. Bir FF vermeseler bir penta atacağım arkadaşlar. Bir pentam var. Hissettim. Hepsini mide toplayıp penta ama zor ya. Vladimir biraz zor yoracak gibi ama bakalım deneyebiliriz. Ignite'e QSS attım ya. Ignite'ın hasarı gitti ama etkisi kaldı. Ama buradaki Vigimat duruyor mu şu hala?
Karanlıkta her şey
2.13 saldırısı çok iyi ya. Canlı E verince mi oluyor o kadar? Bitirelim artık diyor. Bitir kanka. 20 dakikada 316 AD ve 4 item miyiz? 4 item iyi değil ya. Yo 5 temiz, 5 temiz, tam 5 temiz. Okey 5 temiz. Son eşya burada kesinlikle kanosamış arkadaşlar. Kesinlikle kanosamış. Canlı ile beraber öf yani. Kesinlikle kanosamış. Direkt ölümsüzlük. Bu arada baronu falan sola kesebiliyorum şu anda. İzleyin şimdi. Sola baron nasıl atılır izleyin. Bakın sola baron atıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi. Saldırım iyi. Can çalmam da idare eder aslında ama. Yani atabiliyorum sonra bana, evet. Çok fazla gerçek hasar atıyorum. Baron hiçbir şey yapamıyor. Bunun hiç yandan E'sine bile gerek yok ama attığı için hızlı kestik. Bayağı iyi yani. Tak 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 bu kadar. <laughs> Şey vurdum. Şey Doran sayesinde can geldi. Adam hepsi yaşıyor. Ben şimdi bunları bir de toplayayım. Hepsini keseyim. Ya Fiora bir git ya. Kase atacaksın. Hiç olmaz. Fiora şimdi kase masa atacak.
Kokusunu alıyorum. Kanı bozuk ahmaklar.
Evet, Fiora pentamızı çaldı arkadaşlar. Ah! Neden geldin ki? Pentamı çaldı herif ya. <laughs> Pentamı niye çalıyorsun bir taneciğim?
Ben kılıç kullanan bir sanatçıyım.
Az şurada durursak bir çekmeye gelip ıskalar keseriz.
Yetenek, şeref, disiplin.
Dur lan dur, gelsin biz keselim. Ama oyunu bitiriyorum, adamı taşıyorum, adam pentamı çaldı.
Birçok anlamda.
Cinali ya, biz ölmez. Ya. Ya. Ya GGVP. Ya da mavi çaldın, nasıl taşıdın ama oyunu diyor. Yok, Vayne bozuk ya. Vayne çok güçlü. 2-3 kill'den sonra tutulmuyor Vayne. Bir de Vayne'in güzelliği şu. Erken oyunu atlatırsanız late game'i yani %90 kazandırıyorsunuz. Ama erken oyun çok zor oynaması. Çünkü menzili çok kısa. Ama iyi oynayan Vayne'ler hep genelde 3 vuruşu atıyor. Çünkü 3 vuruş atarsanız lane'de Vayne'de her matchup'ı kazanıyorsunuz abi. Anlayıverelim canım. Onlara doğru açıldı Arap atı gibi. Vallahi elim terletti ama güzel oynuyor. Ya Vayne olayı bu. Oyunun şekli bu. Son item kanat somuş olabilir. Koruyucu melek olabilir ama canlarınız varken kanat somuş çok iyi olur. Kanat somuşun bariyer atıyor. Canların bariyeri 1K hasarı engeller. 1000 hasar ve bayağı iş yapar. Hasar olarak da zaten 40K olmuşuz diye düşünüyorum. Bir de teşekkür ederim arkadaşlar. Beğeniyorum. Unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.